Türkçenin bütün kelime kökleri iki öbek içinde toplanır. Bunlardan ilki isim kökleridir. Diğerine ise fiil kökleri denir. Fiil sınıfından kelimelerin cümlede işleyiş bakımından durumları değişmez. İsim sınıfından olanlarsa ayrı görevler yüklenebilir. İşte söz içinde gördükleri farklı işler, yüklendikleri farklı görevler açısından bu sınıftaki kelimeleri kendi içinde dört bölüme ayırmak mümkündür. Bunlar ad, sıfat, zamir, zarf olarak sıralanır. Edat adıyla anılan kelimelerin ise tek başlarına bir anlamı yoktur. Bunların doğrudan kuruculuk yönü de bulunmaz. Edatlar kendi içinde üç bölüme ayrılır. Bunlar da takı, bağlam ve ünlemdir. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar yoğun ad, yalın ad, cins adı, özel ad, türetme, cinsiyet, ikili çoğul ve eklerin anlatımıdır. Bu programı izledikten sonra kelime sınıfları içinde adların yeri nedir? Adların çeşitleri nelerdir? Adlarda cinsiyet ve sayı ayrımı nasıl yapılır? Adların çekim özellikleri nelerdir? Türkçe'de türemiş adların yapılışlarını ve anlatım inceliklerini nasıl açıklarsınız? Arapça adlar ve Arapça türemiş adların yapılışları nasıldır ve Türkçe karşılıklarına göre anlatımca benzer yönlerini nasıl açıklarsınız? Farsça adlar ve Farsça türemiş adların yapılışları nasıldır ve Türkçe karşılıklarına göre farklı yönlerini nasıl açıklarsınız? Sorularına cevap verebileceksiniz.
Program girişinde Türkçenin bütün kelime köklerinin iki öbek içinde toplandığını belirttik. Bunlardan biri fiil kökleri, diğeri ise isim kökleriydi. İsim sınıfından olan kökler ayrı görevler yüklenebiliyordu. Söz içinde gördükleri farklı işler, yüklendikleri farklı görevler açısından bu sınıftaki kelimeleri kendi içinde dört bölüme ayırmıştık. Bunlardan biri de adlardı. Şimdi adlarla ilgili tanımla programımıza başlayalım. Adlar dış gerçekliği olan, duyularla tanınıp kavranan ya da dış gerçekliği olmayıp da zihinde tanımlanıp biçimlendirilerek kavranır kılınan varlıklara ad olan kelimelerdir. Ayrıca hemen belirtelim, adlar somut yani yoğun ve soyut yani yalın varlıkları gösterirler.
Adların çeşitleri konusuna gelince az önce söylediğimiz gibi adları önce gösterdikleri varlıklara göre ayıralım. Buna göre adlar yoğun adlar ve yalın adlar olarak ikiye ayrılıyordu. Yoğun adların bir kısmı bir tek varlığı veya bir topluluğu gösterir. Bir tek varlığı veya belli bir topluluğu gösteren yoğun adlara özel adlar denir. Ömer, Ankara, Mekke, Türkiye, özlük adlar, has isimler de denilen özel adların örnekleridir. Yalın adlara gelince, yalın kavramların adı ile aynı cinsten olan teklerin oluşturduğu yoğun bir varlık kümesinin ortak ya da her tekinin ayrı ayrı adıdır. Bunlara da cins adları denir. Ortak adlar, cins isimler de denilen cins adlara insan, hayvan ve su anlamına gelen ab örnekleri verilebilir. Aynı türden canlı varlıkların kimi erkek, kimi dişi olabilir. Canlı varlıkların taşıdıkları bu ayırıcı niteliğe cinsiyet denir. Türkçe'de kelimeleri erkek ve dişi oluşlarına göre türlere ayıran ek yoktur. Baba, ana, oğlan, kız, boğa, inek örneklerinde olduğu gibi aynı cinsten canlı varlıkların erkek ve dişi olanlarının ayrı adları vardır. Yine Türkçe'de hayvanların erkek ve dişilerini ayırmak için adlarının önüne erkek veya dişi kelimeleri getirilir. Erkek aslan ya da dişi aslan denir. İnsanlar için bu ayrım erkek aşçı, kadın aşçı, oğlan hizmetkar, kız hizmetkar şeklinde yapılır. Varlık adları gibi yalın adların erkek dişi tür ayrımları da böyle yapılır. Örneğin erkek işi ya da kadın işi denir. Farsça'da da erkek dişi ayrımı bulunmaz. Arapçada ise kelimeler gösterdikleri varlıkların erkek ya da dişi oluşuna göre eril ve dişil olmak üzere ikiye ayrılır. Eril olana Arapçada müzekker, dişil olana da müennes denir. Bu ayrım Osmanlı Türkçesi döneminde Arapça isimlerin kimi yerlerde eril dişil niteliklerine göre kullanılması açısından önemlidir. Örnek olarak Arapça sıfat takımlarında olduğu gibi Farsça kurallı sıfat takımlarında da iki Arapça kelime cins bakımından uyuşumludur. Farsçadaki bu kurallı kullanım Türkçe'ye de geçmiş ve Osmanlı Türkçesi döneminde çok kullanılmıştır. Söz diziminde önemli bir yer tutan bu yapıdaki sıfat takımlarında vasıflanan yani ad dişil ise vasıflayan yani sıfat da dişil olur. Hangi Arapça kelimelerin dişil olduğunu ya da sayıldığını bilmek bu yüzden önem taşır.
Varlık ve kavramlar arasında bir de sayı yönünden ayrım bulunur. Aynı türden varlıklar ve kavramlar sayıca bir ya da birden çok olabilir. Sayıca biri gösteren kelime için tekil, çoğu gösteren kelime için ise çoğul terimleri kullanılır. Türkçe'de canlı ve cansız varlıkların ve kavramların birden çok olduğunu anlatan ek, ler, lar ekidir. Arapça ve Farsçadan alınma her türden ismin çoğulu da Osmanlı Türkçesinde genel olarak aynı ekle yapılmıştır. İnsanlar, haller, mektuplar buna verilebilecek örneklerden bazılarıdır. Ancak özellikle Arapçadan alınmış kelimeler arasında bu dilin çoğul şekilleriyle yapılmış çok sayıda kelime bulunur. Kullanım yerleri bakımından bunlar Türkçe çoğul eki almış tekiller gibidirler. Örnek olarak devletler sözcüğüne bakalım. Arapçada bunun karşılığı düveldir. Kafirler sözcüğünün karşılığı ise küffar ya da kefere şeklinde ifade edilir. Bununla birlikte Arapçanın çoğullarının Osmanlı Türkçesinde lar, ler eki ile yeniden çoğul yapıldığını görüyoruz. Çoğuldan çoğul olarak da açıklanabilecek bu kavrama şöyle örnekler verebiliriz. Sahipler, dostlar, arkadaşlar anlamına gelen ashab sözcüğüne bakalım. Çoğuldan çoğul yapılarak sözcük ashaplar şeklini alır. Bir de eşya sözcüğüne bakalım. Özünde çoğul olan şeyler, nesneler anlamına gelen eşyanın da eşyalar şeklini aldığını görürüz. Arapçada da kırık çoğul denilen çoğulların çoğulları da vardır. Örnek olarak kilap ve eklüp, köpek anlamındaki kelbin iki kırık çoğuludur. Bunların çoğulları da kilabat ve ekalip'tir. Arapçanın yabancı kelimelerle dişil adlar ve mastarların çoğulunda kullanılan çoğul eki at'tir. Bu ek Farslar tarafından da hem kendi kelimelerinin hem de Türkçeden Farsçaya geçmiş kimi kelimelerin çoğulu için kullanılmıştır. Köy sözcüğüyle ilgili bir örnek verirsek köyün Farsçadaki karşılığı dih'tir. Bunun çoğuluysa sonuna at almış dihat'tır. Öte yandan Arapça kırık çoğulların Farsçada aynı ekle yeniden yapılmış çoğulları da vardır. Acibenin çoğulu olan acayip sözcüğüne bakalım. Onun çoğulu da acayibat'tır. Çoğulu yeniden çoğul yapmada Farsça kendi çoğul ekini de kullanır. Halin çoğulu olan ahval sözcüğünün çoğulu da ahvalha'dır. Teklik ve çoklukla ilgili bu açıklamaların ardından Arapça kelimelerde sayı konusuna geçebiliriz.
Arapçada isim sınıfından kelimeler sayı bakımından üç durumda bulunurlar. Bunlar da tekli yani tekil, ikili yani ikil ve çoklu yani çoğuldur. İkiller de diyebileceğimiz ikiller kurallı yapıdadırlar. İkililerin söz içinde bir adın yalın olmasına göre ve çekimli durumda bulunmasına göre iki biçimi bulunur. Söz içinde adın yalın olması durumunda örneğin an karşılığındaki iki adam sözü reculan şeklini alır. Eğer söz içindeki ad çekimli durumdaysa örneğin eyn karşılığındaki iki adamı sözü şeklinde ise bu durumda da recüleyn şeklinde olacaktır. Çoğullara gelince, çoklular da diyebileceğimiz çoğullar yapıca iki türlüdür. Bunlardan biri kurallı, diğeri ise kuralsızdır. Kurallı çoğulların eril ve dişil olarak ayrı biçimleri vardır. Kuralsız çoğullar kök harflerinin sırası değiştirilmeden ama bunların yanına belli harfler katıp kelimenin hecelerini de farklı ünlülerle seslendirerek elde edilir. Farsça kelimelerde sayı konusuna gelince, Farsçada an ve ha olmak üzere iki çoğul eki vardır. Bunlardan an canlı varlık adlarının, ha ise cansız varlık adlarının çoklusunu yapar. Kadınlar anlamına gelen zenan ve erkekler anlamına gelen merdan örnek verilebilir. Adlarda çekim konusundaki açıklamalarla programı sürdürelim. Adlar söz içinde başka kelimelerle girdikleri ilişkilerden kaynaklanan çeşitli durumlarda bulunurlar. Buna adın durumları ya da halleri denir. Onların durumlarını belirleyen ekler de durum ekleri olarak adlandırılır. Bir adın durum eklerini almasına ise ad çekimi diyoruz. Aslında adlar yanında zamirler ve ad gibi kullanıldıklarında sıfat ve zarflar da aynı eklerle çekime girdiklerinden bu eklere isim çekim ekleri de denir. Şimdi biri Arapçadan, öteki Farsçadan alınmış, giysi anlamına gelen libas ve gölge anlamına gelen saye sözcüklerinin durum ekleriyle çekimlerini görelim. Libas sözcüğü durum ekleriyle çekildiğinde libasın, libası, libasa, libasta, libastan, libasla şekillerini alacaktır. İyelik ekleri konusuna gelince, söz içinde bir yandan sahip olan, öte yandan da ait olunan, ilgili ve bağlı bulunan kişi ve nesneyi gösteren, daha doğrusu onların yerini tutan bir takım eklerimiz vardır. Bunlara iyelik ekleri diyoruz. Kimi dilciler bunları iyelik zamirleri saymışlardır. Bunların şahıslara göre ayrı ayrı olması Türkçe'de ikinci bir çekim şeklini meydana getirir. Buna da iyelik çekimi diyoruz. Şimdi de yine aynı sözcüklerin iyelik ekleriyle çekimlerine bakalım.
Bu kez gölge anlamına gelen sayenin iyelik ekleriyle çekimine odaklanıyoruz. Sayem, sayen, sayesi, sayemiz, sayeniz, sayeleri şeklinde çekiliyor. Önce Türkçe'de kelime türetme yollarını hatırlayalım. Türkçe'de kelime türetmenin iki yolu vardır. Bunlar ekleme, birleştirmedir. Ekleme ile türetme, isim ve fiil köklerine ve tabanlarına bir takım ekler getirilerek yapılır. Ancak isim kökleri ile fiil köklerinin aldıkları ekler ayrı ayrıdır. Buna göre Türkçenin ekleri de isme gelen ekler, fiile gelen ekler olmak üzere ikiye ayrılır. Bunları yaptıkları kelimenin cinsine göre isim ekleri, fiil ekleri olarak da adlandırırız. Türkçe'de türemiş isimlerle ilgili bu kısa açıklamalardan sonra Arapçadaki adlar konusunu ele alalım. Türkçedeki adların karşılığı olan kelimelere Arap dilcileri sıfat alabilen bir sıfatla vasıflanmış anlamlarında mevsuf isimler ve men'ut isimler adını verirler. Bunlar cins adları ve özel adlar olmak üzere iki bölükte toplanır. Cins adları donuk ya da türetilmiş olabilir. Donuk cins adlara at anlamındaki feres ve arı anlamındaki nahl örnek verilebilir. Ağaçlık anlamına gelen meşcer ise türetilmiş cins adlara örnektir. Özel adlara gelince, tek bir varlığı gösteren bu adlara alem denir. Baba anlamında ebu ve anne anlamında ümmü kelimeleriyle at takımı kalıbında yapılmış künyeler de özel ad sayılır. Örneğin Bekir'in babası anlamına gelen Ebu Bekir, Külsüm'ün annesi anlamına gelen Ümmü Külsüm, at takımındaki künye örnekleridir. Ayrıca Nurettin, Fahrettin gibi lakap da diyebileceğimiz takma adlar da özel ad sayılır. Yapılış bakımından ise Arapça adlar donuk ve türemiş olmak üzere ikiye ayrılır. Donuk adlar bir fiilden türememiş adlardır. Bir fiilden türetilmiş adlara ise türemiş adlar denir. Son olarak Farsça adlara da kısaca göz atalım. Osmanlı Türkçesinde Farsça pek çok kelime kullanılır. Bunların hepsi adlar ve sıfatlar başta olmak üzere isim sınıfından kelimelerdir. Yapılarına göre Farsça adlar konusuna gelince, Farsçadan alınmış adları da yapıları bakımından basit, yani yalın, türemiş ve birleşik olmak üzere sınıflandırabiliriz. Bu dönemde kullanılmış adlar arasında türemiş adlar önemli bir yer tutar. Farsçada türemiş adların çoğu son eklerle isimlerden türetilmiştir.
Programa kelime sınıfları içinde adların yeri ve adların çeşitlerini sıralayarak başladık. Ardından adlarda sayı ve çekim özelliklerini sıraladık. Türkçe türemiş adlar, Arapça adlar ve Arapça türemiş adlar, Farsça adlar ve Farsça türemiş adlarla ilgili açıklamalarla programı tamamladık. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Osmanlı Türkçesine Giriş iki ders kitabının birinci ünitesinde yer almaktadır.